yüz yirmi bir tankıyla devam ediyoruz. Kendisi Çin'in onuncu seviye orta tankı. Hatta neredeyse ağır tankı diyecektim. Bu arkadaşı ağır tank sınıfında bile değerlendirebiliriz. Önemli bir zırh değerine sahip kendisi. Ön zırhı yakın zamanda buff da aldı. Taret zırhı etkileyicidir. Ve yüksekte bir ateş gücüne sahip bu arkadaş. Nitekim bir ağır tank gibi de yavaş aslında. Çok da hızlı değil orta tanka göre. Ancak çok ciddi bir problemi var ki bu arkadaşın top eğilmesi düşük seviyelerde kalıyor, derecelerde kalıyor. Bu biraz başını ağrıtıyor. Onun dışında topunun isabeti de arttırıldı. Ve bu arkadaş tam bir canavar. Ben bunu zamanında dört yüz otuz U'ya geçerken, dört yüz otuz U geldiğinde sanırım heveslenmiştim ki dört yüz otuz U'yu bundan sonra getirmişlerdi değil mi oyuna? Öyle hatırlıyorum. Bu arkadaş oyunda daha önceden de vardı. Ama işte ön zırhının buff almasından önce işte diğer top iyileştirmesi falan çok fazla tercih edilmiyordu bu arkadaş. dört yüz otuz U bunun canavar hali gibi oyuna eklenmişti. Sonra dört yüz otuz U'ya nerf getirdiler. Onu biraz daha zayıflatmaya çalıştılar. Ve bu arkadaşı da güçlendirdiler. Çünkü çok tercih edilmiyordu işte zayıflıklarından dolayı. Ben de o buff aldığı sırada indirimden yararlanarak bu arkadaşı garaja çekmiştim. Ve şimdi mücadelede yer alacak. Oynaması keyifli ama bu da tabii maç seçebilen bir arkadaş. Genelde ağır tank gibi oynamaya çalışıyorum bu tankla. Açı verip çıkıp hamleler de yapabiliyor çünkü savaşabiliyor. Orta tankların mücadele ettiği, mesela bu haritada mücadele ettiği yere gidemeyiz. Çünkü orası tepe bir yer ve topu da eğilmeyecek. Maçta Arti de var. Bizi üzer. Onun yerine ağır tanklara destek olarak gitmek daha faydalı olabilir bizim için. Hatta ağır tank gibi işte mücadele edebiliriz. Yeri geldi sektiririz, zırhımızı koyarız. Yeri geldi patlayıcı atarız. Güçlü bir topu var. Israrla söylüyorum. Umarız bu gücünü sahaya yansıtacak türden bir maç gerçekleştirebiliriz. Bir yer ver de geçelim be kardeşim. dört yüz otuz. Ha işte. Bu da dediğim gibi dört yüz otuz U'nun bir alt seviyesi oluyor. Benzer özellikler var. Hatta dört yüz bak vurdu. Ona baktığımı biliyor sanki. Ee, bu dört yüz otuz tankı bu tankla benzer seviyesi aslında zırhlara sahip. Ben öyle yorumluyorum. Aslında bu ikisi neredeyse aynı tanklar ama bunun tabi ateş gücü daha fazla. Zırhının delinebilirliği vesaire, bunları kastediyorum. Çünkü dört yüz otuz U'nun ön zırhından delinmesi de biraz zorlayıcı olabiliyor. Sektirmeler yapabiliyor kendileri. Biz bence bir patlayıcı yüklesek daha güzel olabilir aslında ama çok fazla da görünmek istemiyorum. Belki birileri atlar gelir. Hata yapar. Pusuda beklemek güzel oluyor aslında. Ne oluyor abi? Bu tarafta bir karışıklık var.
Burada bir karışıklık var. D C'ler, elli T P'ler. Neler oluyor böyle? Ben o elli T P'yi gider alırım aslında ama acaba gidip alsam mı? Atış yemeden girebilir miyim? Bir de oradan üzerime biri çullanır mı? Atış yemeden geçebilirsem oraya, şu arkadaki B C olmazsa of. Artı vurdu. Ben gidiyorum abi. Risk alıyorum. Böyle riskleri severim almayı ama beceremediğimde de çok sinirlenirim. Seninle görüşeceğiz canım kardeşim. Sen tabii vurabilirsin beni. Onda sıkıntı yok da. D P M'le seni çözerim ben burada. Sektirmem lazım. Ön zırhıma güvenmiyorum ya. Oy, bak işte ödüllendirildim. Risk aldım. Adamın mühimmat gitti. Şimdi Arti'den atış yer miyim acaba? Hop dur lan. iki yüz altmış sekiz. Acaba vurabilir miyiz onu? Patlayıcı olsaydı atsaydım güzel olacaktı. Delmek çok zor bu arkadaşı. Belli yerlerden anca delinebiliyor rahat rahat. Başka şu arkadakilere vurmayı deneyebiliriz. Bir tane oyuncuyu bedava düşürdük abi. Güzel oldu. Fazla da hasar yemedik. Bir tane beş yüz yetmiş vurdu tabii, acımasız o ama yapacak bir şey yok. Bizim arkadaşlar niye bu kadar hızlı düştü acaba? Type'lar, mype'lar. iki yüz altmış sekiz benim peşime mi takıldı? Şaşırtıcı. Çok şaşırtıcı. Sebepsiz buraya gelmesi. Hiçbir mantığı yok. Bence. Geriye çekilseydi, şehrin içine destek verseydi daha iyi olabilirdi onun için. Neyse bakalım. Biz gidelim şehre. Umarım buradan spot, gerçi vuramazlar. Çok zor. Spot diyemiyorum da. T doksan beşi yalnız bırakmışlar. Bizim en güçlü tankımızdır. Ama T doksan beş niye öyle bir şey yaptın ki oraya tek başına gittin? Ben şimdi yetişemiyorum tabii. Gidene kadar T doksan beş yardım istiyor ama Conqueror onu D P M ile alır. Yetişebilecek miyiz bakalım. Ben bastım gaza. T on da geliyor, güzel. Öbür tarafta Type ölecek galiba. Standart buraya mı bakıyor? Vururuz onu ya. Bekliyor mu hala orada? Vay arkadaş. üç yüz doksan üç mü vurdu? Bunun alfası dört yüz kırk ha. Haberiniz olsun. Çok az vurdu. Şimdi o T on benden hızlıydı yanlış hatırlamıyorsam. Çeviklik anlamında. O yüzden geçti rahatça da ben vurulurum oradan öyle geçersem. Bottayken. Geliyorum abi. Sen çekil.
Heh. Vuracak o zaten. Yapacak bir şey yok da. Lan nereye gitti atış? iki yüz yirmi yedi mi hasar yedim? Lan ben niye hasar veremedim ona? Teon, Teon yardım ediyorsun değil mi evladım? Teon, umarım yardım ediyorsun. Teon. Teon nereye gidiyorsun? Abi inanılır gibi değil ya. Lan oğlum olduğun yerde duracaksın, vuracaksın adamı. Hayret bir şey ya. Adam bana sıkıyor zaten. Al işte. Lan adam bana sıkıyor zaten. Niye gidiyorsun ki? Olduğun yerde dur, vur adamı. Şurada dur, duvarın orada. Ba- sana sıkmıyor zaten, bana sıkıyor. Eh be yavrum ya. Çok kötü oldu. Güzel maç olabilirdi bu da. Yazık. Yazık yani. İnsan üzülüyor işte böyle olunca. Çok gereksiz bir bölüm oldu. Maçın bitmesini de bekleyelim. Bir kişi kalmış. Kim o? Sen de öl V T. Sen de öl de hadi bakalım yeni maçımıza geçelim. Yani güzel bir maç olabilirdi bu. Umut vardı maçta ama maalesef. Maalesef yani. Çok üzücü. Ben T on, şimdi benim canım full ya. Atladım üzerine. Yandan vurunca belki dedim biraz hasar veririz ee, şeye. Super Conqueror'a mesela yüz hasar falan verseydik ki çok ütopik olmuş o. Zira sıfır puan verdi, hasar verdik. Zaten o hasarı verseydim belki ölmüştü Conqueror şimdiye. Ama T o'nun kaçıp gitmesi çok enteresan abi. Nereye gidiyorsun ya? Nereye gidiyorsun? Yani hayret bir şey ya. Şimdi bakayım bir istatistiklerine. O zaman normal derim. Çok fazla sinirlenmem T O'nun istatistiklerine bir bakayım. Evet abi normal, tamam. Çok da üstüne gitmeyelim. Oyuna yeni yeni hakim olmaya çalışan bir arkadaşımız. Bir sonraki maçımıza geçelim. Yazık. Yazık. Harbiden yazık yani. Ben orada atışı yeme riskini almışım zaten. Ben biraz da tabii agresif girdim aslında. Orada saklanmayı deneyebilirsin. Uğraşabilirsin ama ben Conqueror'ı hemen yiyeceğimizi düşünüyorum. Özellikle o giderkenki atışım nasıl sekti ya. O ön zırhını attım özellikle ama Bir şekilde delemedik. Zaten iş orada koptu. Bir de biraz bak bu tür olaylar sonucu belirliyor zaten. Öleceksin diyor o atış. O atış girse mesela sonra ben devam da edebilirim ama girmediği için artık diyorum ki dur ya üzerine çullanayım. Ondan sonra orada da hasar veremiyorsun. Ondan sonra diğer atışlar girse de zaten gitti T onda kaçtı öbür tarafa. Yani bak bunların hepsi sanki bilerek tasarlanmış, başına gelmiş olaylar. Dediğim yani üç tane artı var. Bıktık abi, yeter, artısız maç olsun ya. World of Tanks mı yoksa Obüs mü belli değil. Nasıl iş? Full artiler savaşıyor. Ah. Aha lan iki adamı birden kaçırdım. Ah. Arti'nin biri de bize sıkacak. Yukarıya destek vermek lazım. Of. Fena vuruldu yalnız. Bir kişi kaldı ama T V P'nin şarjör bitti. E, o, o E B R orada var ya katliam yaptı ya. İnanılır gibi değil. O E B R gerçekten inanılır gibi değil bir detay. Şurada altın yükleyelim E yüz için. Bu panzerler nereye gelmiş böyle? E yüz oradan topu eğebiliyor. Patlayıcı da deneyebilir. Keşke E yüze atsaydım be abi. Niye atıyorsun ki öbürlerine? E yüz gibi canavar varken yani niye yani? Sebebi neydi? Arti. Hah? Ya gene gitti S T B'ye attı. Oğlum E yüze atın, E yüze, E yüze. Bir yandan da vuruyor. Ya E yüze atın. Ha. Dur la şunu palette tutmak lazım aslında. Buna vurun la vurun. Abi vursanıza. Kimse yok mu arkada? Ya inanılmaz bir şey ya. Harbiden inanılmaz ha. Bu adam ölmüştü şimdiye normal bir maçta. Ama ha şimdi öldü. Tamam iki saniye gecikti. <laughs> Demek ki bu bir normal maç. Hadi bakalım. Buradaki işimiz bitti sayılır. I S dört hasar bile yememiş. Biz gid- Of. Yak Panzer ne yaptı öyle ya? Bin vurdu T yüz on E dörde. Öldü la herif. E şimdi biz bu arkadaşı nasıl vuracağız burada? Hadi bakalım. Yükleyememiş olması lazım. Ama güzel döndü bu arada. Yine de insan bir tedirgin oluyor böyle yani. Bak sekti. Ne oldu? Ne oldu? Canım kardeşim. Vurun la şunu, vurun.
Heh. Oh, oy, bin iki yüz hasar. Oy oy oy, ne güzel bir maç. Ne güzel bir maç. Aman tanrım diyorum, aman tanrım. bin sektirme, bin yedi yüz hasar, bin beş yüz yardım. Daha ne yapayım? Şimdi bilerek içeri girmemeye çalışıyorum. Çünkü içeri girersem cap yaptığımı ve benim zaten orada olduğumu biliyorlar ya, üzerlerine geldiğimi düşünebilirler. Ben şimdi burada bilerek kendimi hissettirmeden geliyorum. Şöyle biraz daha dönüyorum. Spot yemeden geleceğim ki şu panzere yandan sıkayım. Nasıl? İyi fikir mi? Şimdi gördü galiba beni. Evet gördü. Tamam, atışı yedik artık da tankı da döndürme ya. Yanda adam var kaç tane. Sen bana mı dönüyorsun yani? Yani panzer. Yanda kaç tane adam var bana dönüyor. Oğlum bırak da hasar atalım iki tane, ne olacak sanki? Ha, atışa bak nereye gitti. Heat mermi işte. Üzücü. Lan nereye gitti atış? Yok artık ya. Oho. Ya bekleyeceğim böyle. Bak böyle bekleyeceksin. Ölçeceğim, biçeceksin. Ondan sonra sıkacağım. Başka türlü girmiyor yani. Maç da bitti bu arada. O zaman videoyu bitirelim mi acaba? on üç dakika olmuş. Yeter ya. İki tane maç yaptık. Çok iyi maçlar olmadı ama idare eder. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Maçın son durumlarını da göstermiş olalım. İsteyen arkadaşlar oluyor. Maçın sonuçlarını da görelim kardeşim. Ondan sonra videolar bitsin diye gösterelim abi. Gelsin. Bastım kardeşim. Bundan güzel bir skor. İlk kez kazandık galiba. Hep kaybettik be kardeşim ya. Evet. Biraz da tabii destek vesaire derken ortalama bir maç. Teşekkür ettim. Devam edeceğiz. Sıradaki tankımız ne olsun? Hiç karar da vermedim şu ana kadar. Garajda yeni olan başka kim vardı? Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Göremiyorum. Neyse rastgele bir tank seçeriz. A M X otuz B ile oynayalım. Bu aralar oynamaktan çok zevk alıyorum. Yüksek bir D P M, hızlı bir tank. Buna turbo taktım. Uçuyor şu an kendisi. Hafif tank gibi de oynayabiliyor. Bakalım neler olacak.